Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bug göstereceğim. İlk önce şu söyleyeyim ki biz oyunda normalde şu çekiyoruz ve öylece asansörü kullanıyoruz. Ama hayır. Ben çok güzel bir bug buldum. Bu da yani yapımcının hatası. Buradan yapımcıya sesleniyorum. Bunu lütfen düzeltin. Bu yani kaldırılmış olmaz. Bunu yani Daisy böyle çekilmesin, yoksa oyunu böyle bug'a sokuyor. Neyse, ben size göstereceğim. İlk önce şu Daisy amına kodumun sizi çekin ne dinliyorsunuz. Mobilde bunu veya başka bir şey çekemiyorsunuz. Tek Daisy veya Brown bu depoyu rahatça geçebilirsiniz. Böyle itin, it. Tamam mı? Yanlışlıkla butona bastım. Oğlum çıkamıyorum. Bakın. Check in. Şunu çekin amına koyun. Sonra böyle çıkarsınız zaten. Yani neyse arkadaşlar, video bitti. Bye bye.